Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günlük vlogla tekrardan sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Sabah kalktım. Güneşim doğdu dedim. Tık dedim. Güneşim doğdu diyecektim ki İstanbul'da hava yağmurlu. Artık kış sezonuna geçmiş bulunmaktayız İstanbul'da. Tabii ki de ben de yine bir Penti'den aldığım ve kışları hiç üzerimden çıkarmadığım kazağımla birlikte bu kışı geçirmeyi umut ediyorum İnşallah. Biraz ortalığı toparlayayım dedim. Şimdi bir kahvaltı <laughs> serüvenimiz başlayacak. Kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra normal şartlarda rutinimize başlayacağız arkadaşlar. Bakalım pazar günümüz nasıl geçecek. Birkaç işlerim var aslında bilgisayarda. Onları halletmem lazım. Ondan sonra belki bir yere çıkarız. Arkadaşlar kahvaltı hazırlığına başladık. Şimdi geçen hafta sucuğu ayrı tavada kızartmıştım. Ondan sonra çökelekli peynir yapmıştım ama şimdi hem sucuklu hem çökelekli yumurta yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Şimdi size biraz dünden bahsetmek istiyorum. Dün de birkaç video çekimi yaptım. Dün Başak'la arkadaşlar ilk defa ciddi ciddi, geçen sefer de çıkmıştık ama sonucumuz başarılı olmamıştı. Trafiğe çıktık. Başak'ı özleyenleriniz vardır tabii. Bir o görüntüleri göreceksiniz. Başak'la trafikte nasılız? Ben ne kadar heyecanlıyım veya ne kadar rahatım diye. <laughs> Onları size ekleyeceğim. Gayet güzeldi, eğlenceliydi açıkçası. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Başak'ın şeyini orada, rahatlığını ya da stresini izleyebilirsiniz ileriki şeylerde. Ben şimdi kahvaltıyı güzel bir hazırlayayım. Ondan sonra kahvaltı... Başak'la ilk defa trafikteyim arkadaşlar.
İlk defa mı?
Yani ilk defa trafiğe çıkmaya bir cesaret ettim ama şu anda da korkmuyor değilim. Bir yandan Başak'ı gözetliyorum, bir yandan yolu gözetliyorum, bir yandan da size video çekiyorum.
<laughs> Ne zor işte.
<laughs> Aynen. Başak'la bir kere E5'e çıkmıştık arkadaşlar. Bizim başımıza ne geldi Başak anlatsın.
Ben mi?
Evet Başak. Hem araba sürüp hem anlatabilecek misin?
Anlatamadığıma sen devam edersin. Şimdi arkadaşlar ben bir ara ilk başta ehliyeti aldığım zaman yokuşlardan çok korkuyordum. Her yokuşta kalıyordum yani. Kaldığım zaman da insanlara diyordum yani şu arabayı kaldırır mısın falan filan. Ondan sonra yardımcı oluyorlardı. Bir gün işte mahallenin kargosu var dedik. Gidelim kargoyu verelim. O anda şey oldu.
Selektör yapayım.
Ne?
Neyse Yok.
Ben mi yaptım?
Kenara. Yolu ortalama.
Ondan sen devam et.
<laughs>
<laughs> Çünkü yağmur yağıyor. Bir an oraya odaklanamadım.
Neyse arkadaşlar, tam yokuşa çıkacağız. E5'e çıkacağız. Yokuş var. Başak da manuel arabalarda yokuş kaldıramıyordu ilk başlarda. Durdu. E5'e gireceğiz. Arkamızda arabalar var. Arkadan korna çalıyorlar. Durdu. Yok kaldıramıyorum. Yok stres yaptım falan filan hesabına girdi.
Ama elim ayağım titriyordu. Artık bacaklarım acayip ağrıyordu.
Aynen. Arkada bir kamyon vardı. Dedi ki abi dedi ben bunu kaldıramıyorum. Abi gel dedi ne oldu falan. Dedi ki abi dedi ben kaldıramıyorum. Başak da tabii sağ koltuğu buraya kadar öne kadar çekiyor. Aynalar şöyle falan filan. Dedi ki sen eğer kendini <laughs> sen de eğer bu kadar kasarsan kullanamazsın zaten dedi.
Ama şu an biraz daha geride kullanıyorum.
Adam geldi bizi düzlüğe çıkardı. Dedi ki Allah'a emanet olun <laughs> ben gidiyorum.
Aynen.
Ondan sonra ama biz yine E5'teyiz tabii. Yine E5'te tam caddeye girecek, yine giremiyor. Korkuyor artık. Çünkü bir kere şey olmuştu, o fobi oluşmuştu onda. Ondan sonra Başak'cığım dümdüz gideceğiz biz, dönmeyeceğiz. O yüzden bu tarafa geçersen sevinirim. Oradaki arabalar geçecek çünkü. Heh. Ondan sonra Başak'ta fobi oluşmuştu. Biraz daha ilerletti. Tam da önümüzde Doğuş Oto vardı. Bir sorun olduğu zaman Başak arabanın bir sorunu olduğu zaman oraya giriyor zaten. <laughs> Alıştırdı kendini oraya, biraz yavaşla.
Bir kere de aynam kırılmıştı.
Ben bir kere de bir şeyler yapmıştı.
Skoda'ya girmiştim.
Giriyor yani. Satış ofislerine giriyor. Güvenliğe dedi ki abi dedi beni arka sokağa götürür müsün?
Bir de var ya E5'tesin, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Başak arka sokağa götürür müsün? Arka sokakta sürebiliyor çünkü. Dedi ki ben mesai saatleri içerisinde araba kullanmam yasak dedi. Ondan sonra cuma oradaki çocuklardan bir tanesine şey yaptı. Ben tabii bu sırada arabada bekliyorum ki hani arabanın yanında etrafında bir şeyler olmasın diye.
Aynen, ben de insan topluyorum.
Başak da insan topluyor. Yavaş yavaş artık şu anda şeye doğru geliyoruz. Başak da insan topluyor bu sırada. Adam geldi. Dedi ki tamam, adam da artık kullanıyor çünkü Volkswagen'in sahibiydi. Yani sahibi derken Volkswagen şirketinde çalışıyordu.
Ya hiç değilse bir ehliyeti vardı çocuğun yani, yokuşlara çıkarabiliyordu.
Ama Başak'ın ehliyeti olduğuna inanmadı zaten. Dedi ki hani sanıyor ki biz <laughs> hayır.
Öyle bir şey yok. <laughs>
Dedi ki sanki biz arabayı çarpmışız. Yani şey yapmışız.
Ha, araba size mi ait dedi.
Ha, aynen.
Biz de dedik ki yok babamıza ait.
Sanki gizli saklı almışız arabayı da kaçırmışız gibi oldu. Olmadı mı? İnanmadı çünkü senin ehliyetin olduğuna.
Ya biraz inanmadı dedi. Arabayı mesela ara sokağa bıraktı ya, dedi ki eve gidemezsiniz bırakayım dedi.
Ha, eviniz yakın mı dedi. Yani inanmadı Başak'ın arabayı sürebileceğine.
Aynen.
Neyse çok şükür.
Bir de dedik kardeş hayırdır ya.
Başak bir de diyor ki abi dedi buraya kadar götürsen bizi. Diyorum ki Başak götürsek adam nasıl geri dönecek yani. Dikkat et.
Neyse arkadaşlar, adam bizi arka sokağa bıraktı. Çok şükür arka sokaktan eve doğru gittik. Şimdi ben bu videoyu burada kapatmak zorundayım.
Ama bugünkü sürüşüm nasıl sence?
Başak'a biraz... Ha, sürüşün mü? İyi iyi. <laughs> Başak'a biraz yön tarifi yapacağım çünkü ileride geçiyoruz. Görüşürüz. Temizlendi mi senin yerin? Bak. Tertemiz olmuş bıdık. Ne haber bıdık? Ne yapıyorsun? Hiç konuşmuyor ya. Ama sabah 9 dedim mi? Çık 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 ötüyor resmen. Çık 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 çık. Değil mi bıdık? He? Biraz konuşsana ya. Videodaki izleyenleri seni. Arkadaşlar dişi kuşlar konuşmuyormuş ya da çok çok zor konuşuyormuş. Çok ilgilenmek gerekiyormuş. Ama tabii biz çalıştığımız için sadece akşamları bıdığı görebiliyoruz. Akşamları bir iki kelime konuşabiliyoruz. O yüzden bizim bıdığımız konuşmayacak büyük ihtimalle. Olsun, biz onu böyle sevdik ama ben hala daha elime alamıyorum. Çünkü bıdık ısırıyor. Değil mi? Aynen. Evet arkadaşlar, kahvaltımız hazır. Hafta içi kahvaltı etmediğimiz için pazar günü kahvaltı bizim için her türlü mükemmel oluyor. Şimdi biz kahvaltımızı edelim. Arkadaşlar evden çıkmış bulunmaktayız. Daimi müdavimi olduğumuz Tuzla sosyal tesislerine geldik. Burası bir balık restoranı. Çevre yerlere göre çok daha uygun ve çok daha lezzetli. Genel anlamıyla çok fazla geldiğimiz bir yer. Manzarası da muhteşem. Şimdi size manzarayı göstereyim. Şimdi size sistemin nasıl yürütüldüğünü anlatacağım. Büyük ihtimalle sıra var. Burada çok fazla kalabalık oluyor uygun olduğu için. İsim yazdırıyorsunuz. Sıranız geldi, sizi çağırıyorlar. Bu arada eğer Tuzla'da oturuyorsanız ve Tuzla kartınız varsa %15 indirimli oluyor. Yemeklerin tatları gayet lezzetli. Zaten çok az bir balık çeşidi var. Ama mezeleri gayet güzel. Tatlarına inşallah kabak tatlısı vardır. <laughs> Ben çok seviyorum. Şimdi ismimizi yazdıracağız. Sıra gelince bizi çağıracaklar. Sizin için içeri çekeyim. Siz önceden görün. Daha sonra bakarız. Ay. Gayet güzel. Baksanıza şuranın alanına bakın. Restoran. Girişi. İnsanlar bekliyor. Arkadaşlar buraya da belediye küçük bir sosyal tesis gibi bir yer kurmuş. İçerisinde. Manzarayı göstereyim size. Bir dakika. Fiyatlar bu şekilde. Şurada manzarası.
Arkadaşlar deniz çok güzel görünüyor ya.
WhatsApp grubu oluyor. Oraya üye yapsın.
Arkadaşlar burada meze çeşitleri var. İstediğiniz mezeleri alıyorsunuz. İçecekler ileride de var. Su, ekmekler bu tarafta tabii. Bu tarafta da içecekler var. Salata tarafı o tarafta. Göstereceğim şimdi. Bu şekilde arkadaşlar. Salata grubu bu tarafta. Meze grubu o tarafta. İçecekler var. Soslar ve istediğiniz balığı ileriden kasadan çekiyorsunuz. Seçiyorsunuz. Ödemeyi yapıyorsunuz. Şimdi tatları göstereceğim size. Sesim geliyor mu? Arkadaşlar bunlar da tatlı çeşitleri. Şu gayet güzel. Tahin helvası ama bir tık ağır. Yani ama tadı çok güzel. Şu beyaz olanı bilmiyorum. Helva. Ben şunu deneyeceğim. Bakalım. Masa bol. Balık çeşitleri bunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir alışveriş merkezine geldik. Poligon Park'a şu an atış yapılacak. Bakalım.
Yetecektir.
Tamam mı?
Başlayabilirsiniz.
Hadi ya. Askerde nişancı değil miydin sen ya?
Ha?
<laughs> Bedelli.
Bedelli.
<laughs> Aynen.
Ya yok. Fantezi deneyelim bakalım. Abi yok biz böyle.
Evet arkadaşlar, bedelli askerlik yapınca hiçbirini vuramıyorsun. Kaç tane vurdun? 3 tane vurdun mu yoksa?
Şöyle bir tane vurduk. Vurduk mu iki tane?
0.
0 mı? Bir tane vurdu. Sarılar değil mi? Vay be, sarılar gitti şuradaki. Hadi be. 30 tane atış hakkım var ha.
Tamam ya. Şimdi pazarı bitirdik ha.
Biraz durmayın. Durmayın onu.
Arkadaşlar ben o 25 tane vurur diye <laughs> düşünmüştüm ama şu anda sadece 5 tane vurabildi. Aşağıya hedefi at istersen.
Vay. Vay. Alıştı. Vay. Hadi be. Vay. Aşağı iniyorsun. Hadi. Arkadaşlar 25 atıştan kaç tane? 30 tane atış hakkım vardı. 10 tane indirebildin ya. Neyse videoyu izleteyim şu anda. Dedi ki buraya kadar gelmişken Evidea'yı gezelim. Evidea.com. Resmen reklam yaptım ya. Ben bir içeri gezeyim. Bakın neler varmış. Ben giriyorum içeri. Size de göstereyim. Evet şöyle bir boy aynası var. İlerleyelim bakalım. Size böyle ufak ufak gezdireyim arkadaşlar. Ama çok fazla şeyler göstermek istemiyorum. O sunum yapan arkadaşlar buraya. İşte burası böyle bu şekilde bir alışveriş mağazası. Eviniz için her şey var burada. Güzel. Fiyatlara bakalım. Kahvaltılık için güzel bence. Misafir geldiği zaman şu. Şunu da ideal. Gayet güzel. Bir ara şu Porlant'ın takımları ne kadar meşhur oldu biliyor musunuz? 1599 TL'ymiş. <gasps> Kaktüslü kahvaltı takımı. Bıçaklar var. Bize bir tane et bıçağı lazım. Normal meyve bıçağı falan var da diğerleri yok. Kahve fincanları. Çay fincanları yanlış söyledim. Hangi avizeler tercihiniz olurdu? Avize bence bir evi çok güzel bir gösteren bir obje. Yani bu abajurlara ne diyorsunuz? O ışıklı. Şunlar da güzel. Evet arkadaşlar, bu haftaki vlogumuzun sonuna geldik. Geçen iki videoma göre bu video bayağı uzun oldu. Ama izlediğiniz için, tabii buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Başta açıp yine kapattıysanız yine teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.